10 dakika tekrar tekrar yorucu Tire ekonomisine yeni bir enerji dönüşüm vizyonu destek verecek şekilde ciddi bir projeye dönüştürüyoruz. Tire Belediyesi'nin enerji ihtiyacının %70'ini tek başına karşılayacak bir proje hayata geçiriyoruz. Büyükşehir Belediye'mize ve Tere Belediyesi'nden hiç kaynak kullanmadan özel sektör işbirliğiyle 15 senelik bir tasarrufla yatırma ödeyecek şekilde projemiz hayata geçiyor. Kamunun ihtiyacını hem yerine getiriyoruz hem de bu işle ilgili özel bir bütçeye ihtiyaç hissetmeden sağladığımız enerji tasarrufu yatırımın kendisini ödüyor. İsmim Sefa Yıldırım, Tire Belediyesi Belediye Başkan Yardımcısıyım. Doğaya zararlı gaz salınımı olmadan enerjimizi üretmiş olacağız. Türkiye'de ilk defa bir yerel yönetimin enerji performans sözleşmesi kapsamında e, stadüstü gez projesini yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Daha önce bu projeyi yapan hiçbir yerel yönetim ve kamu kuruluşu olmadı. İlk defa Tire Belediyesi ve İz Enerji ve İz Güneş olarak e, İzmir Büyükşehir'in e, önderliğinde biz gerçekleştirmiş olduk bu projeyi. Belediyelerin kamu kurumu ve kuruluşlarının öz kaynaklarını kullanmadan yatırım yapması e, ve gelir elde etmesidir. Aylık 2-2,5 milyon bir elektrik giderimiz var. 1,5 milyona yakın bir tasarruf sağlamış olacağız.